Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere bir duyurum var. Bundan sonra artık bazı bölümler yayınlayacağım ama yeni bir bölüm açtık. Bugün İyilik Okulu diye bir bölümden sizi tanık ediyorum.
İllallah.
Lili, evet, ilk karakterimiz, hayır hatırlamışsınızdır.
La ilahe illallah. La ilahe illallah. La ilahe illallah.
Başlasın bir annemle böyle şöyle düşmesin diye bir şey taktık. Toka. Yeni aldığımız tokalardan falan taktık.
Sadece şu 200 lira. Bunlar 70 lira, 60 lira şey de.
Evet. Evet, Lily adlı oyuncumuz olacak. Ana karakterimiz. Tabi onların hakkında Lily'nin çok güçlü olduğunu, zayıf gibi gözüküyor ama çok güçlü ve stres hastalığında biri. Kardeşleri gelince stres azalmaya başlıyor. Kardeş, şu an stresi azalık bir kız.
Seni bok fıçısı seni.
Ve herkesin içindeki hayallerini ileriki zamanda gerçekleştirebiliyor. Evet. Şimdi ve bir tane daha özelliği var. Çok güzel bu. Onun herkesin içini okuyabiliyor. İçindeki sırrı bilebiliyor. Bu yüzden onlara şefkatli oluyor. Bu yüzden herkese çok şefkatli davranıyor. Eski anılarını, kötü kötü şeyleri düşünebiliyor. Aslında o siz içinizden bir şey derken anlayabiliyor. Öbür karakterimizi geçelim. Ana karakter sanabilirsiniz. Öbür başrol sanabilirsiniz ama değil. Başrol Lily. Ve Oriana. Enchantimals serisinden Penguen Kız. Onu Oriana olarak sahnemize getiriyoruz. Oriana kendisi küçükken dışlandığı için çok dışlandığı için kendisini böyle siyah şeyleri bulamış. Artık kendisi siyah, saçları toplu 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 gözüküyor ama bazen saçını açıyor ve kendini gerçek hayata kendini gerçek
Yahu.
halini hayata gösteriyor. Evet, filmin ilerleyen zamanlarında kendini artık daha iyi hissedecek ve o zaman kendini biliyorsunuz. Pespembe olacak. Yani umut çok böyle çok şirin bir kıza dönecek. Saçı değil.
Travmalarına gelirsek de onun stresini azaltan Lily. Lily bu yüzden onunla çok iyi arkadaşlık edecek. Arkadaşlar yani bunlar yeni karakterler, orijinal karakterler. Evet. Bu da Lily'nin bir küçük kız kardeşi. En küçükleri şu an oradaymış. Bir an. İsmi neydi hatırlamıyorum. Doko neydi? Arkadaşlar Oriana ile beraber birleşik bir isim gibiydi. Olivia. Ha. Olivia. Olivia bu ilk stres yardımcısı oldu. Lily'nin stresini azalttı. Arkadaşlar burada benim normalde böyle yüzüm yok. Çok şey tatlı bir yüz ilk defa yapmıyorum. Normalde hep olur da. Şimdi bu videoda gerçekleşti. Çünkü
Burnun nerede? Burnun
kankim geliyor.
Amin yapalım.
Arkadaşlar. Kankim gelince böyle bir neşe doldu. Yanaklarım kıpkırmızı oldu. Çünkü çok heyecan veriyor bana. Böyle kızardı yanaklarım böyle. Çok, çok heyecan doldu bana. Evet. Ve en küçüğümüzü gelin. Bir dakika bekletiyorum. Aa, durun bir. Evet ve sıradaki karakterimiz Cherry. Cherry aralarındaki en küçük neşe kaynağı, son stres kaynağı oldu. Ama Cherry'nin de bir ablasının stresini azaltırken bazen, bazen daha çok yapmasına sebep olmazken Olivia yapabiliyordu. Çünkü kendisi onu biraz sıkıntıya sokabiliyordu. Ama Cherry ablasının her şeyini biliyor ve onun her zaman ne yaptığını bilebiliyor. Yani ilerleyen zamanlarda hikaye çok çok şey göreceksiniz. Yani Yusuf'la size ilk bölümünü atacağız. Yusuf Eren TV'yi takip etmiyorsanız lütfen edin. Benim kanalımı da takip etmeyi unutmayın. Yani abone olun. O zaman aboneliklerden beni bulabilirsiniz. Benim abone olduğum ama kimse yok. <laughs>
Var ya.
Ben kimseye abone olmuyorum.
Var.
Zaten ben zaten YouTuber'ım. Kime abone olacağım?
Bir tane almıyorum ne zamandır.
YouTuber'lar yani birine abone olmak. Yani çok saçma. Önceden bile hiç abone olmuyordum.
Onun şey.
Neyse ben şimdi sizi çok rahatsız etmeyeyim. Gece gece bir de gece. Gece videosu. Böyle gece gece böyle. Çünkü sabah çekemedim çünkü sabah babaannemdeydim ve oyuncaklarımı getirmemişim. Bunları getirmemiştim. O yüzden gece saati falan çektim. Size buradan bay bay derim. Sevimli kalın, mutlu kalın.
Öyle öyle kula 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 kula.
Bay bay.
Uçuyoruz.
Bay bay.